Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir. Bugün Pratik Lezzetler serisiyle devam ediyoruz arkadaşlar. Şok Market'ten satın almış olduğumuz şekilde el yapımı şeker lay lay lom diye arkadaşlar. Biz de kahvenin yanında şeker ve çikolata vazgeçilmezimiz olduğu için sizlere de fikir olursa diye paylaşalım istedik. Yapay renklendirici içermez diyor. Renkli renkli rengarenk görünce arkadaşlar dikkatimizi çekti. İçindekiler kısım falan çok koyu olduğu için görünmüyor. Enerji ve besin öğeleri tablosu da şöyle arkadaşlar. Paket dediğim gibi koyu renkli yazılmış. Pek görünmüyor. Şöyle hemen açalım. Hepsi tek tek şu şekilde ambalajlı halde arkadaşlar. Hepsini dökelim. Şöyle tek tek görüyorsunuz, paketlenmiş olması da ayrı bir güzellik katmış arkadaşlar. Vallahi kahvenin yanında ne güzel. Şöyle çilekli mi istersiniz? Artık böyle limonlu, karpuzlu mu istersiniz? Neli isterseniz mevcut arkadaşlar. Şimdi hemen bir tanesinin tadına bakalım. Şöyle de renkleri de şekilleri de çok güzel arkadaşlar. Şöyle üzümlü, kirazlı, vişneli hepsini yapmışlar. Ben hemen şöyle portakallı limonları, tatları çok sevdiğimden bir tane sizin için hemen bunun lezzetine bakayım. İçerisinden çıkardığımızda da böyle arkadaşlar cam şeker. Vallahi tadı da süper arkadaşlar. Kesinlikle denemelisiniz diye düşünüyorum. Gelen misafirlerinize de ikram için gerçekten güzel bir lezzet, güzel bir ikram, şık bir sunum olur diye düşünüyorum kahvenin, çayın yanında artık ya da gelen misafirlerinize kolonyayla tuttuğunuzda güzel olur diye düşünüyorum arkadaşlar. Her gün yayındayız. Evimizde, mutfağımızda yaptığımız tarifler, sunumlar yanı sıra pratik lezzetleri de deniyoruz. En güzel kazancımız siz değerli arkadaşlar, dostlar ediniyor olmak oluyor. Beğeni yapan, yorum yapan, bizleri yalnız bırakmayan herkese çok çok teşekkür ediyoruz. İyi ki varsınız, cansınız. Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın. Her şey güzel gönlünüzce olsun. Hoşça kalın.